Evet sayın seyirciler, bugünkü bir versus bir ligimize hoş geldiniz. Ee, ilk maçımızdayız. Ee, bu turnuvamız lig şeklinde, isim üzerinde lig şeklinde yapılacak. İlk maçımız Sinan ve Muhammed, kalemizde de Yunus var. İki oyuncuya da ve kalecimize de başarılar diliyorum. Hızlı bir şekilde maçımıza başlıyoruz şimdi. Kamera açımızı değiştirdik. Daha güzel olacağını düşündük. Siz de yorumlarınızı paylaşırsanız seviniriz. Ve Yunus'un atışıyla maç başladı. Muhammed. Sinan aldı şu an topu. Sinan. Sinan ilerledi. Yun- Yunus'la karşı karşıya. Yunus şut. İlk dakikadan geldi gol. Hatta ilk saniyelerde. Çok hızlı geldi ilk gol. Skor bir sıfır. Muhammed aldı topu şu an. Muhammed Sinan'ı geçebilecek mi? Şu an büyük ihtimal kamera açısında görünmüyor olabilirler. Evet, Sinan. Sinan'da şu an top. Sinan geçti rakibini. İlerliyor. Sinan. Sinan Yunus. Muhammed aldı topu. Muhammed. Muhammed. Sinan'la kaptırdı topu. Muhammed orada rakibini bir omuz. Sonra geçti. Şu an top Sinan'da. Sinan. Sinan ikinci gol. İlk dakikayı geride bıraktık. Muhammed aldı şu an topu. Muhammed. Muhammed geçmeye çalışıyor rakibini ama topu geç tekrar Sinan'a kaptırdı. Sinan dışarı vurdu. Güzel denemeler var mı şu an maçta sayın seyirciler? Sinan geçebilecek mi Muhammed'i? Sinan şık bir çalım ama Yunus'ta kaldı top. Muhammed aldı şu an topu. Tekrar ama tekrar kaptırdı Sinan'a. Çok fazla top kaybı yaşadı şu an. Yunus. Yunus ileri attı bu sefer topu. Bak yani oyuncularımızı yoruyor. Şu an Muhammed aldı topu. Büyük ihtimal kamera açısında yok. Muhammed. Muhammed geçemedi rakibini ve tekrar kaptırdı topu. Aşırı fazla top kaybı yaptı şu an Muhammed. Kaçıncı top kaybı saymakta güçlük çektik. Üçüncü dakikaya girmek üzereyiz. Muhammed bir şut. Beklenmedik bir şut. Ama dışarı çıktı.
Muhammed, Muhammed bir çalım denemede fazla güç kullandı topa. Tekrar kendisinde. Muhammed bu sefer kaptırmadı. Ama Sinan da geçemiyor. Yorulmuşa benziyor şu an. Gerçekten Sinan çok iyi pres yapıyor. Topu ilerletmesine izin vermiyor. Şu an kamera açısında değiller büyük ihtimal. Muhammed, Muhammed geçmeyi denedi. Sinan hızlıca geçti önüne ve kaptırdı topu Sinan'a. Evet Sinan. Sinan şut Yunus. Derken Sinan geldi yine. Sinan dışarı attı bu sefer. Artistlik yapmaya çalıştı, sonu böyle oldu. Muhammed. Muhammed geçmeye çalıştı rakibi. Tekrar topu kaptırdı Sinan'a. Yani neredeyse oynadığı bütün toplarda top kaybı var. Şut ve üç sıfır. Sinan bir. Bu sefer sert bir şut geldi. Yunus atış kullandı şimdi. Muhammed. Muhammed bu sefer geçebilecek mi bakalım. üç sıfır geride şu an. Uuu, güzel bir şut direkten sekti. Çok güzel bir şut geldi Sinan'dan ama direkten sekti. Muhammed aldı topu. Muhammed. Kötü bir şut. Artık ilk yarıda sonlara yaklaşıyoruz. Sinan. Sinan. Sinan, evet Yunus'tan bir hata ama Sinan kötü vurdu bu sefer. Sinan bir şut daha Yunus. Yunus yavaş atıyor topları. Muhammed aldı şu an topu. Bir gol bile en azından averaj farkında onu bir, bir yani ufak bir öne geçirebilir. Bu arada bu ligde de daha önce e, sadece tek turnuvada oynamış olan Miraç var. Ona da başarılar diliyoruz. E, şu an kendisi yanımızda değil. Sonraki maçta o, o yapacak herhalde. üç kişilik bir turnuva bu sefer. dört kişi yapamadık. Çünkü yaz sonuna doğru doldu. Herkes bir yerlere gitti. Ben dahil. Şu an az kişiyiz. Sinan bu sefer uzaktan deniyor. Sinan kötü bir şut. Ve ilk yarı bitti sayın seyirciler. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, Muhammed kaleciyle yaşadıklarından dolayı sarı kart aldı. Bir daha yapmamasını rica ediyoruz.
Yunus oyunu başlattı. Sinan. Kötü bir şut. Güzel deneme, kötü şut. Muhammed bu sefer Muhammed direkt. Orada bir sevindi ama direkt Sinan vurdu. Yunus bir şut, dışarı gitti top. Yunus kaptırdı topu Muhammed'e. Muhammed'in kötü şutu. Muhammed şu an aldı topu. Muhammed. Muhammed'in şutu Yunus. Sinan. Sinan. dört oldu. Rahat bir şekilde oynuyor. Orada Sinan'ın bir itirazı oldu el diye ve faul. Faul. Ve penaltı kazandı. Bu arada bunu da şu an penaltıyı kullanmadan bir şey demek istiyorum. Sinan üç puan kazandı. Muhammed sarı kart alıp kırmızı kart aldı ve hükmen mağlup sayıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.